Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Yazılı videolara karşınıza gelmeye devam ediyoruz. İnanılmaz senaryolar hazırladık hocam. Bugün senaryo bir ile karşınızdayız. Saat on bir itibariyle yarınsa arkadaşlar biliyorsunuz. Yine saat on birde senaryo iki, yani bambaşka ikinci bir yazılı kağıdı ile karşınızda olacağız. Ama şunu hemen söyleyeyim hocam. Yani bomba öyle böyle değil. Bayağı bildiğim birebir sınav sorularını konuşuyor olacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Haydi isterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, on birinci sınıflar şöyle bir kanala abone olalım. Aman dikkat, bir beğenelim, bir yorum yapalım da bir gösterelim kendimizi, buradayız diyelim. Haydi başlıyoruz. on birinci sınıf, birinci dönem, birinci yazılı senaryo bir hocam. Gelsin, gelsin, gelsin hocam. Oba, bu ne hocam? Bu ne Allah'ını seversen, neyin peşindeyiz? Bu şiirin şekil ve içerik özellikleri dikkate alındığında ait olduğu edebi akım nedir? Bu akımın iki özelliğini yazınız demiş. Şimdi bu sorunun bir de şöyle bir formatı var. İşte atıyorum, sallıyorum, romantizm hakkında bilgi veriniz, realizm hakkında bilgi veriniz, naturalizm hakkında üç madde yazınız falan gibi bir format da var. Biraz daha böyle sınava uygun bir format hazırlamaya çalıştım. Yeni sisteme uygun bir format ama o formatta tabii karşınıza gelebilir. Gök öyle mavi, öyle durgun, damlar üzerinde. Yeşil bir dağıl sallana dursun, damlar üzerinde. Ürpertip gökyüzünü birden bir çan tıntın eder. Bir kuştur şu ağaçta öten, türküsünü söyler. İşte hayat. Aç gözünü gör. Bak ne kadar sade. Her günkü sakin gürültüdür şehirden gelmekte. Ey sen ki durmadan ağlarsın, döversin dizini. Gel söyle bakalım ne yaptın? Ne ettin gençliğini? Aman dikkat. Şimdi hocam yani bir sana dönüş var. Bir işte hayat diyor. Bir orada kuştan bahsediyor. Bir daldan bahsediyor. Yani burada aslında hayat, dal, kuş, gençlik, yani birçok sembolik ifade var yoruma açık olan. Burada hayatla şunu kastediyor, burada dalla bunu kastediyor olabilir, kuşsa kesin şu anlama geliyordur gibi yorumlar yapabilirsiniz. Kapalı bir anlatım var aslında. Doğal olarak buradaki akım arkadaşlar, aman dikkat, kalemimizi şöyle seçtik. Tabii ki sembolizm arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Sembolik bir şiir olmuş. Cebinizde kalan lütfen. Kapalı anlatım şöyle. Anlaşılması güç ifadeler olması gerekmez. Yani mesela Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri de öyledir. Ağır ağır çıkacaksın bu merdiven. Böyle kapalı böyle aman aman diyeceğimiz bir şey yok. Bazı kavramları açabiliyorsanız. Ya burada kesin dal derken şu söyleniyor. Yani lan kuş dediğine göre şöyle bir anlam vardır tarzı kelimeler üzerinde yürüme şansınız varsa sembolizmi çok rahat söyleyebilirsiniz arkadaşlar. O anlamda içiniz rahat olsun. Sembolizm dedik. E, burada kapalı anlatım tabii ki her zaman söylenmeli arkadaşlar. Aman dikkat. Yani musiki, ahenk değil mi? Bunlar kesinlikle sembolizmin olmazsa olmazlığı. Biçim mükemmeliyetçiliği falan. Ya böyle dinlediğin zaman gerçekten estetik haz uyandırması gibi birçok şeyi sembolizm için söylemek mümkün. E o zaman soru bir cepte. E geçelim hocam. Geçelim hocam. Vallahi geçelim. Neredekini sorumuz? Oba üçe gitme. Heh. Bu parçada tanıtılan Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışı nedir demiş, hangisidir demiş. Hadi başlıyoruz. A. Köylü sorunları ele alınır. Buradan yola çıkabiliriz. Bence saniyesinde yaparsınız buradan ama Diyelim ki göremedik hocam. Toplumsal sorunlar bu yazarların çıkış noktasıdır. Toprak kavgaları da işlenir, artık çıktı. Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, üç Kemal dikkat, önemli isimlerdir demiş. Aman dikkat, Cumhuriyet dönemi hikaye ve roman anlayışı tabii ki. Toplumcu gerçekçiler lütfen cebinizde kalsın. Toplumcu gerçekçilerin özellikleri bunlar. E bu isimler de toplumcu gerçekçi zaten değil mi? Gayet net. E o zaman hadi devam edelim. Üçüncü maddeye bakalım ne var ne yok. Bu parçada ağır basan anlatım biçimi nedir diye sormuş. Oba, hikayedeki anlatım biçimlerini biliyorsunuz arkadaşlar. Hiç söylemeyeyim, direkt bunun üzerinden gidelim. Elindeki havluyla salona girdi. Salon oldukça dağınıktı. Havluyu da bu dağınık salona armağan etti. Dışarı çıktı. Bir süre sonra eve geldiğinde her yerin yerli yerinde olduğunu gördü. Evde annesinden başka kimse yoktu ama annesi de genellikle onun dağınıklığına karışmazdı. Arkadaşının geldiğini ve evi düzenlediğini öğrendi. Saat bir hayli ilerlemişti. Gecenin bir yarısıydı. Evden tekrar çıktı, arkadaşının yanına gitti. Saygı duyuyoruz. Anlatım biçimi dendiği zaman akla iki şey gelmeli arkadaşlar. Bir tanesi öyküleme, bir tanesi betimleme. Ya hikayede en azından anlatım biçimi dendiği zaman bu ikisi akla gelmeli. Yoksa tartışmacı açıklayıcı da var tabii ki ama hikayede öyle bir şey yok. İkisi sadece kullanılıyor. E burada kullanılan ağır basan tabii ki öyküleyici anlatım biçimi olacak. Var mı soru işareti? Yok. Bakın anlatım biçimi cepte. Toplumcu gerçekçiler kesinlikle cepte. Yani Cumhuriyet dönemi hikaye anlayışını savunanlar kesinlikle ama kesinlikle cepte. Onun dışında akım sorusu garanti, garanti. Format da garanti, ben sana söyleyeyim. O şekilde mutlaka gelecek. Yukarıdaki parçanın yapı unsurlarını yazın demiş. Az önceki metinden bahsediyoruz. Bir kopyala yapıştır aslında yapsaymışım daha hoş olabilirmiş. Formatı bozmamak adına, hani böyle üçü ve dördü yukarıdaki metne diyor ya. Formatı bozmamak adına bayağı formata sadık kalarak hazırladığım bir senaryo. O yüzden arkadaşlar buradan yukarıya yavaş yavaş, yavaş ara ara döne döne bakalım. Şimdi yapı unsuru dendiği zaman neyi hatırlayacağız? Bir kere olay örgüsü arkadaşlar, yapı unsurunun olmazsa olmazı. Şimdi neydi? Elinde havlu vardı. Odaya girdi, dağınık bir oda vardı hatırlayacaksınız. Havluyu odaya attı. Sonra dışarı çıktı. Geldiğinde annesi tabii ki evdeydi, o anda evdeydi. Geldiğinde annesinin düzenlediğini bir an düşündü ama arkadaşının geldiğini öğrendi ve tekrar dışarı çıktı. Şimdi olay örgüsü aslında yani metnin özeti değil arkadaşlar. Yani özete kalırsak işte sabah kalktı şunu yaptı. Hayır, olay örgüsünde o örgüyü sağlayan, yani bir anlamda bu zincirden bu zincire böyle geçişi sağlayan kilit olayları yazmanız lazım. Evden çıkışı önemli çünkü o çıkacak, arkadaşı gelecek değil mi? Evden çıkışı önemli. Tekrar dönüşü, arkadaşının eve gelişi, evi temizleyişi, aman dikkat ve tekrar dışarı çıkışı gibi olay örgüsünü dikkat sözlü olarak sizlere aktarmış oldum ama yazarsam orası iğrenç bir görüntü olabilecek. O yüzden sözlü olarak aktardım. Tekrar ediyorum, olay örgüsüyle ilgili bir şey sorulursa mutlaka şöyle yazın arkadaşlar. İşte Ahmet'in evden çıkışı, sallıyorum şu an Ahmet'i. İşte tekrar eve dönüşü ya da dönmesi, gitmesi. Sonra şunu görmesi, başına şöyle bir olay gelmesi. Böyle virgüllerle olay örgüsünü bu tarz kilit olayları sıralarsanız harika olur. Yani Ahmet'in sabah erken saatte kalkması Olay örgüsüne dahil edilmemeli. Çünkü olayın gidişatını tabii ki etkilemiyorsa metni okuyup anlayacağız ama yine kalktı elini yüzünü yıkadı falanlar mümkün mertebe o doğal sıradan olaylar, aman dikkat, günlük olaylar dahil edilmemeli. Olay örgüsünde mutlaka kilit etkileyici olaylar olmalı arkadaşlar. Peki kişi kadrosu dediğimiz zaman eh, annesi var, arkadaşı var ve kendisi var değil mi? Anlatıcı olay yaşayan var, nihayetinde cebinizde kalsın. Zaman dendiği zaman zamanla ilgili ben bir unsur hatırlamıyorum. Bir öge bakalım yine de. Belki bir yerlerde bir süre sonra vurgusu var. Gecenin bir yarısı. Hah, buradaymış, süper. Gecenin bir yarısı arkadaşlar. Zaman, hadi burada incelemeye devam edelim. Zaman dendiği zaman gecenin bir yarısı. Yer dendiği zaman evin salonu zaten değil mi? Evin salonu, dışarısı, bunları da sayabiliriz. Aman dikkat, cebinizde kalsın arkadaşlar. Tekrar gecenin bir yarısı dedik. Yer dedik. E, salon, dil ve anlatım da arkadaşlar yine yapı unsurları içerisine dahil edilebilir. Sade bir dili vardı falan gibi yorumlar yapabilirsiniz. Bunun dışında şöyle bir bakıyoruz. Çok da böyle aman aman kilit, bizi böyle zorlayacak bir şey göremiyoruz. E o zaman haydi devam ediyoruz. Gelsin beşinci sorumuz. Bu hikayenin türü nedir? Hikayenin türü derken oba klasik mi durum mu? Ve edebiyatımızdaki temsilcisi kimdir demişiz. Bir sürü var tabii ama bir tane çok önemli ismi alalım istemişiz burada belli ki. Balkonun en uç köşesindeydi. Elinde çayı sakince oturuyordu. Bir ara balkona bir kuş konar gibi oldu ama geri havalandı. Yalnızlığına kimse ortak olamıyordu. Zihni bulanıktı. Üstü eşofmanlı, yüzü tıraşsızdı. Hayalleri vardı ama ne zaman gerçekleşecekti? Tüm bu düşünceler içerisinde sokağı seyretti. Gözlerini yoldan ayırmadı. Bakın burada bir durum öyküsü anlatılıyor. Diğer adıyla kesit öyküsü, diğer adıyla Çehov tarzı öykü arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Üç farklı adlandırılışı var ama durum öyküsü tabii ki bilinmesi gereken kitabi vurgu. Yani hocam burada bir durum anlatılıyor. Adam kalkıp bir yere falan gitmiyor. Bir olay yaşamıyor. Bir olay örgüsü yok değil mi? Olay örgüsü olmaz durum öykülerinde biliyorsunuz. Bizdeki temsilcisi kim hocam? Haydi gelsin Memduh Şevket Esendal en önemli isim. Olayda kim var? Ömer Seyfettin. Durumda kim var? Memduh Şevket. Tamam, bu ikili zaten ezberdir yani, bunu çok iyi bilirsiniz. Peki hadi hocam devam edelim. Yukarıdaki hikayenin bakış açısı ve anlatıcı hakkında demişiz. Bilgi veriniz. Bakın bakış açısı dendiği zaman ne vardı? Hakim, başka ne var hocam? Kahraman, başka ne var hocam? Gözlemci. Üç tane. Burada kahraman yazıyor bu arada, ne olduğu belli değil. Kahraman, hakim ve gözlemci. Şimdi orada ne vardı? Adam camın önünde oturuyordu. Peki duyguları, düşünceleri, iç dünyasıyla ilgili bilgi verdi mi? Hemen bakalım arkadaşlar. Yalnızlığa kimse ortak olamıyordu. Zihni bulanıktı. Üstü eşofmanlı, yüzü tıraşsız hayalleri vardı. Evet, yani bunlar aslında zihninin bulanık olduğunu söylemesi bile yeterli. Yani tüm bu düşünceler içerisinde sokağı seyrettiğini nereden biliyoruz değil mi? Yani içinden geçenleri dahi söyleyebiliyorsa biliyorsunuz hakim bakış açısı, yani ilahi bakış açısı, yani tanrısal bakış açısı lütfen cebinizde dursun arkadaşlar. Tamam, gayet yerinde, gayet güzel. Peki hocam, Anlatıcı derken yani birinci kişi ağzından, üçüncü kişi ağzından. E tabii ki üçüncü kişili anlatım söz konusu. Çünkü geldi, yaptı, seyretti diyor. Yaptım, ettim, gittim demiyor. Yaptık, ettik de demiyor. Yani benli ya da bizli anlatım varsa arkadaşlar aman dikkat, kesinlikle yapıştırmalısınız birinci kişiyi. Benli ya da bizli yoksa geldi, gitti, baktı, gördü diyorsa yapıştırmalısınız üçüncü kişili anlatımı. Var mı soru işareti? Yok. Anlatıcı tamam, bakış açısı tamam. E o zaman ne duruyoruz? Yürüyelim hocam. Yürüyelim, haydi vakit kaybetmeyelim. Aşağıdaki eserlerin yazarlarını yazınız demişiz. Evet, ben on birinci sınıfta artık bir yazar eser bekliyorum arkadaşlar. O kadar değil ya. En azından çok bariz, çok tipik, yani böyle gündemde olan, o konuyla alakalı gündemde olan isimler kesinlikle alınmalı. Liderler alınmalı, sorulmalı. Mesela mendil altında Memduh, Şevket, Esendal. Tabii ki çok abartmadan. Çünkü yazar eserinde sonu yok şimdi yani. Yüzlerce yazar eser var. Bilmediğimiz bir şey gelebilir tabii ki o anlamda. Ama en azından derste işlenilen, değil mi, çok merkez isimler sorulmalı. Semaver, Sait, Faik, Abası Yanık, aman dikkat, bu da güzel. Gurbet Hikayeleri, Refik, Halit, Karay, aman dikkat. Ekmek Kavgası, Orhan, Kemal, oğlumuz, Tarık, Buğra'nın eseri olacak. Lütfen cebinizde kalsın. Bence bu beşli kesinlikle bilinmeli arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyeyim. Hangi soru gelirse gelsin hikayeyle ilgili en azından yani bir köşeye yazılabilecek isimler bunlar. Hani hocam vallahi hatırlayamadım sınavda dediğim bir şey olduğu zaman araya böyle sıkıştırılabilecek eserler. Ya en azından hocam yazar eser yazabilir mi göstermen lazım. Bu beşliği kesinlikle adınız gibi bilin arkadaşlar. Hepsi de çok çok önemli dönemin lider isimleri. Evet arkadaşlar, geldik ögelere. Öge sorusu olmazsa olmaz. Net gelecek, kesin gelecek. Hemen bakalım ögeleri bulun diyor. Ne diyor? Yapılanların insan üzerinde bıraktığı etkinin sonuçları tahmin edilenden çok daha fazla etkiliyordu insanları diyor. Şimdi hocam öncelikle etkiliyordu'yu ben yüklemi kalemi bir aldım, süper. Yüklemi buldum abi, tamam. Burada hiçbir soru işareti yok. Önce yüklem, sonra özne, sonra ne bulursan bul, sallasan tutar. Salla tutturursun ama önce bu sıraya uymak zorundasın. Aman dikkat. Etkiliyordu. Etkileyen ne diye sorduğumda yapılanların insan üzerinde bıraktığı etkinin sonuçları. Hah. Özne süper. Ne kadar etkiliyordu? Tahmin edilenden çok daha fazla. Zarf tümleci. Kimi, neyi hocam? İnsanları belirtili nesne. Hocam ben soruları soramıyorum. Şimdi lütfen dikkat. Önce yüklem bulmalısınız. Yani yargıyı bulmalısınız. Sonra da kim ve ne diye sorup özne. Geriye kalan kısımda miktar belirtiyorsa hemen ne zamanı, ne kadarı, ne kadarı sorabilirsin mesela, değil mi? Zaman belirtiyorsa ne zaman dersin gibi. Yani aslında sorular sözcüklerden çok rahat çıkıyor. Sözcük söylüyor zaten, bak daha fazla falan diyor. İnsanları, kimi insanları gibi. Yani önce yüklem sonra özne bulursanız geriye kalanlar zaten size fısıldar mutlaka, olur mu? Hadi devam edelim. İyi bir çalışma sizi istediğiniz yere götürebilir diyordu adam. Şimdi gaza gelip burada işte ne iyi bir çalışma, kimi sizi nereye falan diye gidersek patladık. Lütfen dikkat. Diyordu kesinlikle yüklem. Diyen kim hocam? Adam. Öznemiz de bu. Ne diyordu? Şunu şunu yapan belirtisiz nesne. Yani hocam şunu söylemeye çalışıyoruz. Bakın dikkat. Bir cümlede alıntı varsa kim söylediyse bir şeyi o söylenen söz ne kadar uzun ya da kısa olursa olsun belirtisiz nesnedir. Lütfen cebinizde kalsın, tamam. Belirtisiz nesne, lütfen uyuma. Alıntıların tamamı belirtisiz nesnedir. Peki.
Kolay gibi görünen ama içine girildiğinde ne kadar da zor olduğu anlaşılan işler yapıyoruz. Bu arada alıntılar derken yukarıdaki cümle net bir doğrudan alıntı cümlesidir. Doğrudan anlatım cümlesidir. Tamam, cebinizde kalsın. Doğrudan anlatım cümlelerinde alıntı belirtisiz nesnedir. Çok daha akılda kalıcı oldu böyle. Kolay gibi görünen ama içine girildiğinde ne kadar da zor olduğu anlaşılan işler yapıyoruz. Yapıyoruz yüklem kim hocam? Biz yapıyoruz. Biz işi yapan belli. Ne yapıyoruz? Kolay gibi görünen ama içine girildiğinde ne kadar da zor olduğu anlaşılan işler. Belirtisiz nesne lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar. Tamam. Hiç kafanız takılmasın. Önce yüklem sonra özne bulursanız yapamayacağınız öge sorusu yok hocam. E hadi gelsin dokuzuncu sorumuz. Bir yazım yanlışı sorusu. Yazım yanlışlarını düzeltiniz demişim. Eğer hocamız derste ki mutlaka yapmıştır bu girişi, kısaltmalı girişi yap-, yaptıysa böyle K değil de K vurgusunu yapabilir sınavda arkadaşlar. T D K'ya değil de T D K'ye gibi. Yani kısaltmalar işlendiyse K G'den değil de kilogramdan denmesi gerektiği, küçük harfli kısaltmaları açarak okunması gerektiği falan sorulabilir. Yarın zaten senaryo iki ile karşınızda olacağız inşallah. Orada da bu bunlara giriş yapacağım, haberiniz olsun. Şimdi yazım kuralları çok derya denizi olunca ben de böyle çok tipik birkaç şey seçtim arkadaşlar size ama sağlam. Soru üçü de çok sağlam, onu söyleyeyim bakalım ne olacak. Balkondaki hanım el çiçeklerini üşütmemek için içeride tutuyordu diyor. İçeride değil, içeride olacak, aman dikkat. Oba hocam ne yaptın Allah'ını seversen, zor. Ama Türk Dil Kurumu diyor ki içeride değil içeride, yukarıda değil yukarıda, orada değil orada, burada değil burada diye devam eden bir maddesi var. Bu da onlardan biriydi, seçtim. Çok iyi bir örnektir, zor bir sorudur, onu söyleyeyim. Yani içeride diye yazmak zorundayız. Haydi uyan lütfen canlan hocam canlan. Sözleriyle davranışları bir olanları bir arada tutmak istiyordu diyor. Bir arada tutmak derken kesinlikle ayrı olacak arkadaşlar. Bir arada, eyvallah süper. Olağanüstü bir yeteneği vardı çocuğun diyor. Olağanüstü, altı üstü ifadesi soyut bir şey ifade ediyorsa burada olağan soyuttur tabii ki. Bitişik yazılır. Olağanüstü bitişik olmalıydı. Süper. Yazım yanlışları derya denizdir arkadaşlar. Hocamız ne işlediyse ona çok dikkat edin. Yani yazım yanlışlarından her yerden soru gelemez yani. İçiniz rahat olsun. Çünkü bu süre içerisinde, bu kadar kısa bir süre içerisinde bütün yazım yanlışları bitmez. Tabii ki dokuz, on, on bir, on iki yıllarca devam edilen bir e, seri biliyorsunuz yazım yanlışları her sınavda var. Ama yine de o an için sıcağı sıcağına işlenenler, sorulmaya çok daha müsait olanlar, haberiniz olsun hocam. Peki gelelim noktalama işaretlerine. Noktalama işaretleri olmadan olmaz hocam. Öyle bir sınav olmaz. Kaldır at o sınavı. Ve mutlaka sınavınızda arkadaşlar bakın mutlaka diyorum, gelecek demiyorum. Mutlaka gelecek diyorum. İki virgül arasındaki noktalı virgül kullanımı sorulur. Yani şu güzel bir kuraldır. Yani çok nettir. Sorulma ihtimali yüzde yüzdür arkadaşlar. Bu taşın altından çıkanlar şaşırtıcıydı. Yosunlar, terlikler, petçeler, insanoğlunun bunu yaptığına konuşamadım, okuyamadım oraya, evet tamam. Şimdi niye okuyamadım biliyor musun? Bak nedenini söyleyeyim. Okuyamama nedenim şu.
Yani şunu biraz daha açsa mıydım, bir örnek falan verse miydim diye zihni oradayken okumaya başladım bir anda ama ona da döneceğiz. Bu taşın altından çıkanlar şaşırtıcıydı. Bak şimdi nasıl net okuyoruz değil mi? İki noktayı yapıştırdık hocam, eyvallah. Yosunlar, terlikler, ya hocam yosunun y'si küçük başlamış, nasıl olacak? Eğer iki noktadan sonra örnek sayıyorsanız küçük başlamak zorundasınız. Yosunlar o yüzden küçük başlıyor. Peki virgüller geldi. Şurada iki noktamız var. Koca koca yapalım. Netleşsin o çizgi, kafaları yakmasın. Evet süper. İki noktamızı verdik. Virgül virgül üç nokta. Neden? Çünkü üç şey dememiş. Yani vallahi taşın altından çıkan şu üç şey beni çok şaşırttı deyip üç tanesini saymış olsaydı burada olduğu gibi noktayı yapıştıracaktık. Burada üç şey demediği için saymaya devam ediyor olabilir. O yüzden üç nokta koyduk. İnsanoğlunun bunu yaptığına inanmak güçtü. İnsan, tamam devam ediyor, noktamızı yapıştıralım. İnsan çevresini anladıkça, insanoğlunun değerini fark ettikçe, bakın anladıkça, fark ettikçe buraya belli ki virgül gelinecek. Ama insandan sonra virgül koyarsam özneyi ne yapmış olurum? Diğer ögelerle karıştırmış olurum. Onu ayırmak adına noktalı virgül yine gelmeli. Sonrasına da zaten nokta gelmeli. Evet geldik şuna arkadaşlar. Hani şey var ya, at ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. O örneğe de çok benziyor aşağıdaki iki virgül arası noktalı virgül. Şimdi virgülün olmadığı yerde noktalı virgül olur arkadaşlar, haberiniz olsun. Virgülün olmadığı yerde noktalı virgül olabilir. Mesela Ali noktalı virgül Ahmet ve Mehmet'i çağırdı desem. Bakın burada noktalı virgül kullanmak zorundayız. Eğer oraya virgül koyarsak kimin kimi çağırdığı belli olmaz. Yani Ali, Ahmet ve Mehmet'i birisi mi çağırdı, başka birisi, üçünü birden, yoksa Ali, Ahmet ve Mehmet'i mi çağırdı? Yani burada bir anlatım bozukluğu olur. Noktalı virgül koyarak bu anlatım bozukluğunu gidermiş oluyoruz. Yani noktalı virgülümüz var ama bakın cümlede virgül yok değil mi? Bu istisnai bir örnektir. Yani elli tane yazamazsın benzeri örnek tabii ki yazarsın da farklı elli tane örnek yazamazsın. Doğal olarak bu istisnai bir kuraldır ama noktalı virgül olduğu zaman evet genellikle virgül kullanılır, onu biliyoruz. O bir cepte kalsın, tamam, ama yine de istisnası olduğunu, olası bir istisnai sorunun gelebileceğini de tabii ki hocamıza göre değişecek bu. Sorularının böyle zorluğuna kolaylığına göre değişecek. Sorulabileceğini tabii ki unutmamakta fayda var. Şimdi çok kısa bir özet yapayım sizlere. Noktalama işaretleri tamam abi, mutlaka gelecek zaten, virgül noktalı virgül çalışmanız yeter arkadaşlar. Onun dışında <coughs> yazım yanlışlarında büyük harflerin yazımına dikkat etmenizde fayda var, işlenmişse eğer. Aşağıdaki cümlenin ögelerini bulun demişiz. Öge bulma zaten hiç kaçarı yok. Önce yüklem sonra özne, ama özne yüklem vesaire bulurken daha çok tamlama olabileceğine dikkat edin. Bakın arkadaşlar şu yaptığımız uygulamaya bakar mısınız? üç cümle var ama o cümlelerin her biri uzun uzun ögeler barındırıyor. Bunu bilinçli olarak yaptım çünkü olası bir tamlama sorusuna, yani bir ögenin, bir nesnenin, tümlecin vesairenin tamlama olarak gelmesine kendinizi hazırlayınız. Çok yüksek ihtimal öyle olacak, haberiniz olsun. Yani söz öbeği olarak gelecek. Yazar eser gelebilir, cepte kalsın. Bakış açısı kesinlikle arkadaşlar. Hakim bakış açısı sınavınızın çok yüksek ihtimal doğru cevabı olacak. Yani hakim bakış açısı genelde hocalarımızın sorduğu bakış açısıdır. Diğerleri kolaydır çünkü bunu bulmak zordur. Anlatıcı tamam, birinci kişi, üçüncü kişi, ben, biz diyorsa bir, yaptı etti o diyorsa üçüncü kişi. Hikaye türü evet, durum olay cepte kalmalı. Edebiyatımızdaki temsilcisi zaten hatırlanıyor, biliniyor. Yapı unsurlarını biliyorsunuz. Olay örgüsü, kişi, zaman, yer, mekan, mekan yer içinde kullanılabilir. Dil, anlatım vesaire, bunlardan bahsetmekte fayda var. Anlatım biçimi olarak öyküleme ve betimleme, ama cevabımız yüksek ihtimal sınavda, gireceğiniz sınavda öyküleme olacak, haberiniz olsun. Direkt öyküleme yazıp Çıkabiliriz. Toplumcu gerçekçi. Çok, bu arada çok ciddiyim. Çok ciddiyim. Yani öykü demek abi öyküleyici anlatım demek ya. Bitti, ne betimlemesi ya. Betimleme tabii ki durum öykülerinde falan olur ama öyküleme demek budur yani net, o yüzden. Toplumcu gerçekçiler evet Cumhuriyet dönemi şiirinin hikayesinin, daha doğrusu Cumhuriyet dönemi hikayesinin olmazsa olmazıdır. Aman dikkat, şiirle işimiz yok şimdilik. Sembolizm evet kapalı bir anlatım olduğu için ama yani şiir verip oradan akım bulmak zordur arkadaşlar. Onu söyleyeyim, çok zor bir soruyla başladık ama bir akım sorulup özellikleri istenebilir, haberiniz olsun. E o zaman uzattık hocam. Abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi, yorumu tabii ki unutmayalım ki görüşmeye hocam devam edelim on ikide de sonrasında da. E o zaman haydi görüşmek üzere, kolay gelsin.